Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Sevgili dostlar, sevgili takipçiler, sevgili izleyiciler. Toprak ve Tabiat programında her gün bir bitki konuşacağız dedik. Tanıdığımız, bildiğimiz, yediğimiz, tükettiğimiz ama içinde ne olduğunu bilmediğimiz birçok bitkilerimiz var. Veya işte sebzelerimiz var. Meyve gruplarımız var. Bunları sizlere küçük küçük anlatacağız. Günlük böyle sizi yormadan bir on dakika sizlere hasbihal yapmış olacağız. Ben de bu ara bir çay yapayım kendime. Biraz konuştukça tabii boğazlar rahatsız oluyor. Şöyle ufaktan bir çay hazırlamış yapayım. Bugün neyi konuşacağız? Ee, sevgili izleyiciler, bugün sizlere sarımsağı anlatacağız. Sarımsağın faydalarından bahsedeceğiz. Sarımsağın kullanım alanlarından bahsetmiş olacağız. Önceki programlarda biliyorsunuz maydanozu anlattık. Onunla ilgili bilgiler verdik, geçmişini anlattık. Ve bugün de özellikle sarımsaktan bahsedelim. Neden? Malum bu üçlü, özellikle maydanoz, limon, sarımsak. Bunlar son dönem, dönemin çok favori ürünlerinden biliyorsunuz sebzeler, meyveler, bitkiler. Bunlar da son dönemin gündemde olan sebzesi ve meyvesi. Sarımsak nedir? Aslında tarihçilerin söylediğine göre yedi bin sene öncesinde dahi sarımsağın yetiştirildiği söyleniyor. Yetiştirilmiş, topraktan gelen, tabiattan gelen sarımsak doğal bir antibiyotik olarak adlandırılıyor. Doğal bir antibiyotik. Ve bugün antibiyotik dediğimiz zaman tabii kolay değil. Önemli bir ürün. Dışarıdan alabileceğimiz antibiyotikle baktığında ya vücuda verdiği etkiler var. İşte yan etkileri vesaire var. Bunu hekim arkadaşlar biliyor. Ama bir sarımsak nedir? Bir antibiyotiktir. Bu antibiyotiğin vücuda nelere faydası var? Bunları konuşacağız. Ee, ne gibi zararları var? Bunları da konuşmuş olacağız. Ama sarımsak özellikle vücudun bağışıklık sistemini ayağa kaldırır. Bağışıklık sistemi antibiyotik olduğundan dolayı bağışıklık sistemini ayağa kaldırıyor. Onun akabinde sarımsak kendi içinde familyasına göre baktığın zaman, akrabalarına baktığın zaman işte maydanoz, limon, sarımsak, kereviz bunlar hemen hemen bir akrabalar, akrabadır. Aynı familya gruplarındandır. Dolayısıyla afrodizyak etkisi olan ürünlerden bir tanesidir. Vücut direncinde çünkü uyarma veriyor. Uyarma verdiği için yine sarımsağın afrodizyak bir özelliği var. Yine sarımsak kabızlık problemlerinde bağırsakların düzenli çalışabilmesi için Ne yapılıyor? Akşam yatarken bir kokusu var tabii, sarımsağın bir kokusu var. Ee, bunu kullandığın zaman meclise girmek çok zor. Ama ne yapacaksınız bunu? Akşamleyin böyle bir veya iki diş şöyle gösterelim. Sarımsak diyoruz. Burada önümüzde var. Aslında şöyle gösterelim bunu. Ne yapalım? Hemen anlatmış olalım. Şöyle, şöyle sök, ben de sarımsağı göstermekte fayda var. Şöyle açalım bunu. Kırıyoruz sevgili izleyiciler. Ne yapacağız? Bu büyük olur. Böyle hap gibi bunu e, yutmuş olacağız. Tabii bunu kimler daha çok e, yapabilir? Sindirim problemi, hazımsızlık problemi e, fazla olanlar böyle yutmaması gerekiyor. Çiğnemesinde fayda var. Ama eğer hazımsızlık yoksa, mideniz iyi çalışıyorsa, gastrit gibi veya herhangi başka bir probleminiz de yoksa ne yaparsınız? Sarımsağı bu şekil tüketmiş olursunuz. Bu da e, kullanım şekilleri arasındadır. E, diş şeklinde dediğin zaman bu şekilde ne yapmış olursun? Sarımsağı bu şekil kullanmış oluyoruz. Antibiyotik birinci temel özelliği. Hemen diğer şekilde baktığımız zaman vücutta enfeksiyonlar ve iltihaba karşı etkilidir. Dolayısıyla iltihabik hastalıklar var. İşte romatoid artrit, e, iltihaplı eklem romatizması, bunun akabinde yine enfeksiyonlar, yani üşütme, işte gribal enfeksiyonlar. Bunlar nedir? İltihabi ve mikrobiyal hastalıklardır. Bunu ne yapacağız? Sarımsağı birlikte tüketmiş olacağız. Günlük bir diş ya da iki diş sarımsak tüketimi bu saydığımız rahatsızlıklarla alakalı olarak ne yapmış olur? Gidermiş olur. İşte şu ortalaması gene bu noktada iyi olan bitkilerdendir. Yine sarımsağı çok özellikleri var. Yani ben e, ana temellerinden bahsetmek istiyorum. Yine e, soframızın e, ayrılmaz parçalarından bir tanesidir. Yemeklerde, haşlamakta yardımcıdır. Yine sarımsak e, aktariye sektöründe veya işte bu e, kendi başındaki ana temel özelliklerinde idrar söktürücü özelliği var. Yine idrar söktürme özelliği var. Bu da ne yaptı? İdrar yollarında enfeksiyon varsa ne yapmış olur? İdrar sökmede yardımcı olur. Son dönemlerde özellikle yine e, programlarda bahsetmekte fayda vardır. E, yağı, yine sarımsağın yağı son dönemlerde yine e, çok fazla gündemde olan yağlardan bir tanesidir. Hatta her programda hatırlatıyoruz. Mutlaka maydanoz, limon, sarımsak böyle bu yağlar son dönemlerde evde yapılıyor, hazırlanıyor. Bunlar kullanılmış oluyor. Çünkü onların içerisindeki yüksek değerler e, biri birini tamamladığından dolayı ne yapmış oluyor? E, vücudumuzdaki eksik kalan değerlerimizi, vitamindir, mineraldir, böyle yapmış oluyor? Kapatmış oluyor. Bunun içerisinde işte yine A vitamininden beta karotenine kadar yine özellikle e, prostat hastaları e, sarımsaktan ne yapacaklar? Faydalanmış olacaklar. Yine vücudumuzda kireçleme varsa sevgili izleyiciler, sevgili takipçiler, kireçleme problemimiz, eklemlerimiz ağrıyor. İşte kireçleme var, oturarak namaz kılıyoruz. Bu katır kutur sesler geliyor. O zaman ne yapacağız? Mutlaka sarımsağı tüketmiş olacağız. Şöyle de elimde tutuyorum ben. Sarımsağı ne yapmış olacağız? Tüketmiş olacağız. Bu da çok önemli e, kullanım alanlarından bir tanesidir. Yani bunun binlerce faydası var. yedi bin sene önce yetişmiş, bunların çok çok anlatılabilir ama biz böyle pratik, aklımızda kalabilecek özelliklerinden bahsetmiş olalım. Diğer bir özellik, yine günümüzün en büyük rahatsızlıklarından olan e, kolesterol problemi. Malum, beslenme bozukluğu olduğundan dolayı e, bugünkü en büyük problem kilo alıp verme, zayıflama problemleri ve bugün en büyük sorun da kolesterol sorunu kontrol edilemiyor. Yani e, H D L olsun, L D L olsun, trigliserit olsun ne yapmış oluyor? Mutlaka yükselme gösteriyor. Yükselme gösterdiğinden dolayı kolesterol kontrolünü de sağlamamış oluyoruz. Sarımsak antibiyotik etkisi yüksek olduğundan dolayı kandaki yağlarda da hemen nüfus ederek ne yapmış oluyor? Kolesterolümüzü düşürmeye yardımcı olmuş oluyor. Şimdi şöyle bir soru sorulur, akla geliyor. Çiğ sarımsak mı tüketelim yoksa böyle kurutulmuşla mı gidelim e, diye sorulur. Her ikisi de tüketilebilir. Bunun herhangi bir şeyi yoktur. E, ikisinden de aynı etkide faydalanmış olabilir, değerlendirmiş olabilirsiniz. Bazı bölgelerde, özellikle işte Kastamonu yöresinde şöyle bir düşünce vardır. Çiğ sarımsak fazla tükettiğimiz zaman ne yapmış olur? Bağırsakların çalışmasına yardımcı destek olduğu söyleniyor. Tabii oradaki e, ekme, bikme, e, yetiştirme, biçmesi ne yapmış oluyor? E, meşhurdur. Yani Kastamonu dediğin zaman, sarımsak dediğin zaman hemen ne yap? Taşköprü akla geliyor. E, bizim ülkemizin değerli olan e, yine sebze ve bitkilerinden bir tanesidir. Ne yapmış oluyor? Hem sağlık adına bu, biz de ne yapmış oluyoruz? Sarımsaktan faydalanmış oluyoruz.
Olumsuz etkileri var mıdır? Böyle bir soru da akla geliyor. Sarımsağın böyle normalde tansiyonunuz çok düşüyor ise ne yapmış oluyor? Tüketmeme adına ne yapacağız? Dikkat edeceğiz özellikle. Tansiyon problemini tabi biliyorsun, yüksek tansiyona çok etkisi var. Tansiyonu dengeleme etkisi var. Az önce söylediğim işte kandaki kolesterol meselesi. Kanı temizlediğinden dolayı kan dolaşımını rahatlatıyor. E bir antibiyotik görevi gördüğünden dolayı ne yapmış oluyor? Tansiyon problemi olanlar genelde ne yapıyorlar? Hemen sarımsağı tüketmeye başlıyorlar. En iyi nedir? Uzun vadede tüketebilecek e, bir dost. Çünkü e, bir sarmıs, e, sarımsağın dışında tansiyonla alakalı ne yapmış oluyorsunuz? Mecbur kimyasala döneceksiniz. Ama ne, bu ne yapmış oluyor? Direkt otomatik olarak vücuda nüfuz ediyor. Çünkü topraktan doğal geldiği için. Biz de topraktan yaratıldık. İşte bizim ham maddemiz nedir? Bunlar. Bunlardan ne yapacağız? Destek alacağız. İşte maydanoz, sarımsak, limon, kereviz, işte bunun akabinde ayvası, kabağı, e, kuşburnusu vesaire ne yapacağız? Özellikle bu dönemlerde mutlaka destekleyeceğiz bünyemizi, bağışıklık sistemimizi, vücut direnç sistemimizi. Unutmayacağız sevgili takipçiler, sevgili izleyiciler. Sarımsak bize mutlaka eczacı dolabımızda olması gereken olmazsa olmaz ürünlerimizden bir tanesidir. O yüzden mutlaka ne yapalım? Tüketmeye gayret edelim diyoruz. Yeniden başka bir programda yine Toprak ve Tabiat programında görüşmek üzere. Sizlere sağlık, sıhhat dileyerek Allah'a emanet ediyoruz. Hoşça kalın.